Birinci soruda çift fonksiyon arkadaşlar f eksi x fx diye çıkartır. Yani içindeki eksiği yok eder, yutar. O zaman birinci öncüle bakacak olursak çift mi bakalım. F eksi x artı bir neye eşittir? Fx artı bire eşittir. O yüzden bu çift fonksiyondur. İkinci öncüle bakacak olursak f eksi beş x eşittir. Eksiği yok ediyordu çift fonksiyon. F beş x eşittir. Bu da çift fonksiyondur. Üçüncü öncülde arkadaşlar f eksi x artı iki f x eksi ikiye eşit değildir arkadaşlar. Bunun garantisi yok. O yüzden kesinlikle çift olanlar bir ve iki, C şıkkı. İkinci soruda ortalama değişim hızı eğim demektir arkadaşlar. sıfır iki aralığında fx'in eğimine bakacak olursak şu dik üçgeni kullanacağım. Şurası iki birim, burası bir birim. Neydir eğimimiz? bir bölü ikidir. bir bölü iki neye eşittir arkadaşlar? yüzde elliye eşittir. A şıkkı doğrudur. B şıkkına bakacak olursak sıfır iki aralığında arkadaşlar şu dik üçgeni kullanacağım. Şurası bir birim, burası iki birim. Eğim nedir arkadaşlar? Azalan bir eğim olduğu için eksi bir bölü ikidir. Bu eğim de yüzde elliye eşittir arkadaşlar oran olarak. Bu da doğrudur. iki ile üç aralığında Gx'in ortalama değişim hızına bakalım. Bakın şu dik üçgeni kullanacağım. Burası bir, burada bir. Eğim nedir arkadaşlar burada? bir bölü bir'dir. Bu yüzde yüzdür. Azalan bir eğim var. Eksidir aynı zamanda. Bu yanlıştır. Cevap C şıkkı. D şıkkında sıfır üç aralığında F ile G'nin oranlarını bulalım, değişim oranlarını. F'inkine bakacak olursak arkadaşlar şu dik üçgeni kullanacağım. Nedir buradaki oran? Burası iki birim, burası üç birim. F'inki iki bölü üçtür oran olarak. G'ninkinde de arkadaşlar sıfır üç aralığında şu dik üçgeni kullanacağım. Bakın burası iki birim, burası üç birimdir. Bunun da oranı iki bölü üçtür. Azalan ama oran olarak aynıdır bunlar. Bu da doğrudur. E şıkkında iki üç aralığında fx'in ortalama değişim hızını bulalım şu orandan arkadaşlar. Burası bir birim, burada bir birim. Oran bir bölü bir'dir. Yani yüzde yüzdür bu. Bu da doğrudur. Cevap C şıkkı. Üçüncü soruda grafiğe göre fx ve gx arkadaşlar y eksenine göre simetriklerdir. Bunlar çift fonksiyonlardır her ikisi de.
O yüzden A şıkkı ile B şıkkı doğrudur. C şıkkında f çift olduğu için arkadaşlar f eksi bir f bire eşittir. Bu da doğrudur. D şıkkında g de çift fonksiyon olduğu için g bir g eksi bir eşittir. Bu da doğrudur. E şıkkında f eksi bir arkadaşlar eksi bir burada. Eksi birin f'teki görüntüsü bakın burada bir yerdedir. Bu artı bir şeydir. G'nin tersinde eksi birde y eksenindeki eksi bire bakıyorum. Buradaki eksi bire. Kim getirmiştir arkadaşlar bunu? Ya buradaki değerdir ya buradaki değerdir. Artı da olabilir, eksi de olabilir. Artı olsaydı sonuç artı çıkacaktı. Eksi olsaydı eksi çıkacaktı. Bu garanti değil arkadaşlar. Yanlış olan E şıkkıdır. Dördüncü soruda birim kareler verilmiş. Bitkilerin boy denklemlerini yazacak olursak mavininkini yazalım. Y eşittir mx artı n'den. Eğim, eğim arkadaşlar bakın şurası dört birim. Şu dik üçgeni kullanacağım. Yani burası dört, burası iki. Eğimimiz ikiymiş. Y eşittir iki x artı n. Geçtiği bir noktayı sağlatmaya çalışalım. Bu noktadan geçiyor. X'e iki verirsek y sıfır olur. sıfır eşittir iki çarpı iki artı n'den n'imiz eksi dört bulunur. O zaman ne oldu mavimizin denklemi? iki x eksi dört oldu. Şimdi de turuncunun denklemini yazalım. Eğimi arkadaşlar bakın şu dik üçgeni kullanacağım. Nedir eğimi? üç bölü dört. üç bölü dört x. Y eksenini birde kestiği için artı bir ekliyorum. Kolayca. Bizden üçüncü yıldaki boyları farkı soruluyor. Denklemlerde x yerine üç yazacağım. Yani x eşittir üç için mavi denklemimiz arkadaşlar y eşittir iki çarpı üç eksi dörtten ne gelir? iki gelir. X eşittir üç için diğer denklemimiz y eşittir üç bölü dört çarpı üç artı birden ne bulunur arkadaşlar? on üç bölü dört bulunur. Bizden bunların farkı soruluyor. Yani on üç bölü dörtten ikiyi çıkartacağım. Buradan beş bölü dört bulunur Bursa.